Bir dönemde maalesef bu mesele öyle başladı yani. Ve ben o zaman endişemi ishar ettim. Öyle Ebu Hanife ile, İmam Yusuf'la, Şafii ile, Malik ile ne olacak bunlar diye başlayınca bu mesele bir gün sahabi sorgulamaya alınacaktır. Fukahanın sözlerinin, düşüncelerinin, içtihatlarının sorgulandığı gibi bir gün hadisler de sorgulanacaktır. Ve bu mesele Allah Resulü'nün sorgulanmasına gidip incirar edecektir. Şimdi Allah Resulü de değil, Kur'an sorgulanıyor. Yani bu bir kere bu bozuk yola, mebdede fukaha-i kiramı tenkitle girildi. Çok bencil, innema utitu ala ilmin indi Karun gibi konuşan, ben bilirim diyen, aslında Kur'an-ı Kerim'de hiçbir nebi, hiçbir salih kul ben bilirim dememiştir. Nerede ben bilirim sözü varsa onu bir firavun söylemiştir. Nerede ben bilirim varsa, ben de onlar kadar bilirim varsa hep bunu firavunlar söylemiştir. Peygamberler ben bilmem demişlerdir. Allah Resulü'nün Kur'an-ı Kerim'de ben bilmiyorum dediği o kadar çoktur ki. Bu açıdan bir taraftan şeytanın davuluna tokmak ses çıkaran bu insanlar, beri tarafta dün fukaha-i kiramı, bir ertesi gün sahabe-i izamı, şimdi Efendimiz'i ve başlamış şimdi bir işte karanlık emareleriyle yeni bir devir, Kur'an'ın sorgulanması meselesi. Hafizan Allah, tehlikeli bir gidiş bu aslında. Dinsizlerin, imansızların meseleye yaklaşımından daha tehlikeli. Çünkü dinsiz dinsizdi. Ona dinsiz diyor ve kale almıyordun. İşte din adına Kur'an'ın mülga olduğunu düşünmek, onda bir kısım temel kaideler var. Onlar alındıktan sonra diğerlerini kaldır, suyu aşağıya doğru at, yukarıya doğru ara. Çıkarsa bir yerde karşısına bas gitsin, çürüsün mülahazası. Evet, çok farklı, önü zor alınır. Bir çeşit çağın sapıklığın ifadesidir.